Dönemlerde çocuklarda en sık artış gösteren sorun dürtüsellik. Anne babalar bu hususlara dikkat ederek dürtüselliği büyük oranda çözebilir. Şekerli gıdalar, özellikle de hazır yiyecekler dürtü sorunu yaşayan çocuklar için enerji bombası işlevi görür. Ki dürtüsellikte en önemli sorun enerji fazlalığıdır. Bir diğeri ise bilgisayar oyunları. Özellikle de savaş oyunlarının azaltılması gerekir. Onun yerine konulabilecek en iyi şey ya bir enstrüman ya da profesyonel bir spor dalıdır. Bu çocuklar kurallara en ihtiyaç duyan çocuklardır. Kuralsızlık bu çocuklar için felaketten daha ötedir. Kural uygularken asla sert davranmayın. Ama koyduğunuz kurallardan da asla taviz vermeyin. Olumsuzlukları değil, olumlu her söz ve davranışlarını fark edin ve onlara bunu muhakkak söyleyin. Koleksiyon yapmak bu çocukların dürtülerini kontrol altına alabilmek için önemli uğraşlardan bir tanesidir. Çocuklar için faydalı olabilecek, kültürel, eğitimsel ya da sanatsal katkısı olacak uğraşlara yönlendirmenizi tavsiye ederim. Ve son olarak dürtüsellik sorunu yaşayan çocukların hayatında mutlaka sakince yapılan bir etkinlik olmalıdır. Satranç, okçuluk, meditasyon, doğa yürüyüşü gibi etkinlikler çok iyi gelir. Bunun yanında anne ve babanın sakinliği ve yavaşlığı inanılmaz önemlidir.